Hadi bakalım balonlarla oynayalım mı oğlum?
Evet.
Hadi çok güzel değil mi bunlar? Yakala bakalım turuncu balonu. Al sana bir tane de pembe balon. Hadi gel biz biraz daha balon alıp gelelim mi senin odandan? Bunlar çok az.
Tamam.
Bunlar burada dursunlar. Koş biz seninle gidelim odadan balon alıp gelelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Orada ne var öyle? Balonlara bakın. Ben balon patlatmacayı çok severim. Birlikte patlatalım mı? Hadi kimse gelmeden patlatalım. Balondan başlayalım. Patlatıyorum, patlatıyorum. Ay, patlattım. Çok eğlenceli değil mi sizce de? Hadi şimdi sıra kırmızı balonda. Bunu da patlatalım. Ay, patladı. Bu da pembe renk en sevdiğim. Hemen şunu da patlatayım. Ay, bunu da patlattım. Eğlendim. Ah, balonların hepsini patlattım. Hadi kaçalım. Çabuk kimse gelmeden kaçalım.
Aa, balonlarımıza ne oldu oğlum?
Balonlarımızı patlamış.
Kim patlattı balonlarımızı? Ağlama oğlum, ağlama. Ağlama. Ağlama oğlum, tamam oğlum ağlama. Ağlama oğlum. Ben alırım sana yenilerini, tamam mı?
Rüzgar Asaf, sana ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Balonları patlattığın için.
Özür dilerim. Ben kendi kendime oyun oynamak istemiştim. Gerçekten çok özür dilerim. Sana yeni balon alsam barışır mıyız?
Evet.
Teşekkür ederim.